Merhaba Yon takipçileri, ben Hüseyin Atik. Ee, Clash of Clans'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ekranda da gördüğünüz gibi açar açmaz bu geldi. Köyümüze baskın yaz yapmışlar. Budaya baskın yapmış. üç level. bir saat yirmi dakika elli altı saniye önce köyümüze baskın yapmış. İkinci seviye olan Riyaz Ent de on yedi saat yirmi beş dakika yirmi bir saniye önce baskın yapmış köyüme. Dördüncü level Basanta bir gün dokuz saat yirmi yedi dakika önce baskın yapmış. Beşinci level Arapça bir yazan bir şeyde bir gün yirmi bir saat yapmış önce. Skor eksi dört, bunu ne dedi bilmiyorum. Tamam diyelim. Bakalım bizi yenmişler mi? Yenememişler mi? Evet. Hepsi de yenmiş. Çünkü şu, bir tane top var. Evet. Ee, intikam soğuk yenen bir yemektir. O yüzden bu video biraz uzun olacak. Çünkü hepsine baskın yapacağım, beşine de. Siz göreceksiniz. Oo, çok güzel. Evet. Şimdi bunları iki, dört, beş tane şey yapacağız. Ee, beş tane şey işte. Savaş. Siz göreceğiniz oğlum. Siz göreceğiniz. Şimdi birlik eğitelim. Şunları biraz. Yet yeterli. Tamam. Evet abi. Doldu. Evet, ilk önce <clears throat> şöyle bir dakika. İlk önce en küçüğünden şey yapalım. Yani en şeyi düşükten yapalım. Level düşükten. Hmm, levelleri nerede yazıyor? Levelleri yazmıyor. O zaman ilk Arap beş level. Tamam, Arap'tan başlayalım ilk. Yok, ilk Arap'tan başlamıyorum çünkü burada şeyler var. Ganimetler. Hani kaç tane şey var. Şimdi Arap'tan başlasak kırk tane iksir alıyoruz. Az. Basanta'dan Basanta'ya gidelim. İntikam alacağız. Evet abi. Ha şimdi evet. Bu ne? Bu beni e, o bana savaş açmış ya. E, beni nasıl yenmiş onu gösteriyor işte.
Geç bunu geç. Tamam. Biz intikam alacağız. İntikam. İntikam alacağız. Saldırınca kalkanın devreden çıkar ve diğer oyuncular sana saldırabilir. Emin misin? Evet. Köyün etkin kalkanı var. Yapma be. Onların kalkan etkinmiş. Şuna bakalım. Onların da şeyi var. Evet, buna girdi. Sen beni nasıl yenersin? Şimdi göreceğiz. Bakalım bunda pek fazla bir şey var mı? Şimdi bunda da pek fazla bir şey yokmuş. Bunu alabiliriz. Buraya bir beş tane bırakalım. Evet, şuna da gidelim bırakalım. Evet abi. Şöyle gitsin, onu öldürsün. Evet. Çok güzel. Onlar ölmemiş. Evet. yüzde yirmi beş hasar oldu. Oo, bir tane daha top varmış. Abi eyvah eyvah, bir tane daha top varmış. Ben görmedim. Bir tane goblin gitti oraya. Halleder artık onu. yüzde otuz sekiz oldu hasar. Evet, bu arada bayağı bir yükseliyor şeyler. İksirli altın. Çok güzel. yüzde elli yedi hasar oldu. Şu anda kapatsam, savaşı bitirsem ben kazanacağım ama altınlı iksir önemli olduğu için onları da alalım. Evet. Özellikle de şu anda altın lazım çünkü bu arada altmış dokuz oldu. Belediye binasını yükselteceğim için. Çok güzel. seksen iki hasar oldu.
seksen sekiz. yirmi sekiz saniye kaldı. yirmi saniye kaldı. İksir bayağı bir çoğaldı da altın pek fazla çoğalmadı. Bu da son galiba. Evet, yüzde yüzlük hasarlık. İntikamımı aldık. Evet, bundan intikamı aldık. Öbürküleri kaldı ama öbürkülerin hepsi şey. İşte tamam, bunu şöyle yapalım. Savunma günlüğü. Bunlar bana saldırmış. Bundan intikamımı aldık. üç tanesi de kaldı. Ama üç tanesinin kalkanı etkin olduğu için şey yapamıyorum. Aa, oldu. Abi oldu, tamam. Şimdi oldu. Niye daha demin olmadı bilmiyorum. Kalkanı vardı galiba. Evet. Onlardan intikam alacağız. Biraz birlik etmemiz gerekiyor. Şundan biraz alalım. Biraz da bundan alalım. Bir tane, iki tane bundan alsak. Bundan bir tane çıkarırsak olmuyor. Yere fazla gösteriyor dolu olduğunu. Şimdi oluyor. Bir tane daha bundan alsak. Bir tane. Tamam, tamam. Evet. Şimdi gidelim ötekinden intikamımızı al alalım. Basan Basanta'ya gidelim alalım. Basant'ın da bu arada bayağı bir şey varmış. Ganimeti. Ganimet mi deniyor ona ne? Yani iksir çokmuş. Beni yüzde yüzlük hasarla düşürmüş. İntikam diyelim. Evet, bunun kalkanı var. Şu araba gidelim. Bunun yüzde bunun da şey azmış ama. İksirle altını. Ama intikam intikamdır. <clears throat> Az diyor ama yok. Bayağı varmış altın. Altın bayağı. Bilmiyorum ben, pek fazla bilmiyorum. Evet, şimdi burada pek fazla olay var mı diye bakıyorum. Ee, bir tane <clears throat> bir okçu kalesi var. İki tane top var. Evet, başka da bir şey yok. Şimdi e, tamam, başlıyoruz. Bir, iki.
Abi o Abi gösterdiğim yere gitmiyorlar ki ya. Ben oka şey topu ateş etsin diyorum. Adam gidip baştan şeye ateş ediyor. Evet, bu arada yüzde on üç hasarla hemen aldık. Çok güzel. Evet abi. Okçu kalesi indirilmemiş. Abi oka, ok, okçu kalesini attın. Gözünüzü seveyim, nereye atıyorsunuz ya? Şimdi siz de indiniz. O okla, okçular sizi vuruyor. Abi yaptığınız iş değil ya. otuz sekiz hasar oldu bu arada. kırk dört. Okçu vuruyor, vuruyor bu arada. Evet, sadece bir tane okçumuz kaldı. Onu da vuramıyorlar çünkü belediye binası onda olduğu için. Abi yüzde elli hasar olsun yeter. Çok güzel. Evet. İki tane okçumuz varmış. Abi evet, şimdi vuramıyorlar. Çok güzel. Hem belediye hem şey geliyor. İksirli altın geliyor. Bayağı bir gelecek hem de. Hem de yüzde elli hasardan fazla olacak. Evet, bekleyeceğiz biraz. Durdurayım arkadaşlar. Ee, tekrar başlatırım. Fazla uzun olmasın. Evet arkadaşlar, bu arada yirmi, yirmi iki saniye kaldı. Belediye binası da bitiyor. Evet. Belediye binasını alır mıyız on sa-, on saniyede? Alırız. Alırız. Acaba şimdi tam yüz-, yüzde elli yeniyor muyum, kalıyor muyum? Yenerim bence. Abi alırsın. Alırız, alırız. Abi. Saniyeyle ne oldu şimdi? Evet, zafer. Bir yıldızda geçtik. dokuz yüz elli beş altın kazanmışım. bin üç yüz yetmişte iksir kazanmışım. sekiz tane de kupa kar, şey kazanmışım. Bayağı önemli. <clears throat> Kaç tane kupamız olmuş? yetmiş sekiz tane kupamız, çok güzel. Evet. Bir tane bir şey gelmiş. Tatlı zafer. Çok oyuncu savaşlarda yetmiş beş kupa kazan. Ödülümüzü aldık. beş tane taş kazandık. Ee, <clears throat> şuna dört bin altın gerekiyor. dört bin altın almamız lazım. Evet. İntikam aldıklarımız bu, bu. Abi hepsinin intikam nasıl yani? Evet, şuradan bakacağız. Evet. İkisinden intikam aldık. İkisinde şey var. Kalkan. Bakalım kalk şu basantayı bir bakalım. İntikam diyelim. Önce biraz birlik etmen gerekiyor. Evet, eğitelim. Ee, iksirde sıkıntı yok da kışlada yerde sıkıntı var. Şundan bir beş tane alsak, bunlar da çok yer kaplıyor. iki tane alsak yeter. Şunlardan alalım.
Şundan biraz azaltalım okçudan. Tamamdır. Evet. Doldu. Bir intikam daha alalım. Riyaz End'den veya Basanta'ya girelim. Köyün kalkanı var. Baştan söylesene. Riyaz End'e bakalım. Bu köyün de kalkanı var. Boşuna mı aldık şimdi bu şeyleri? Hayır, zaten alacaktık. O yüzden şimdi bir toplu hücuma bir girelim bakalım. Evet. Şimdi işte iş bundan sonra başlıyor. Ee, şimdi bir, iki, üç tane şey var. Ee, ok var. Şimdi şey, ok demişim. Top var. Şimdi birini hepsini buraya eşleştireceğiz. Şuraya bir tane bırakalım. Evet ya abi, oraya gitme ya. Zaten oraya gitmek zorunda. Bitirince şey geçecek. Şuna da koy. Evet. Koyalım buraya. iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, bir. Şuraya koy ikiyi de. Çok güzel. Evet. Şuraya iki tane koyalım. Abi çok güzel. Muhteşem girdik. Hatta fazla bile kırk üç hasar. Gerçekten bu şey çok güzel oldu. Bu savaş güzel. Evet, yüzde elli sekiz hasar oldu. Evet, altın dört bin olursa eğer belediye binasını yükseltirim. Ama o da öbür level, öbür level demişim. Öbür bölüme. Evet, yüzde yetmiş iki hasar oldu. Onları da alalım. Bu arada bomba patladı. Tamam. Çok güzel. yüzde seksen altı hasar. O da son yüzde yüz ve yüzde yüzlük zaferle gidiyor. bin beş yüz iksir kazanmışız. bin de altın kazanmışız. Ee, şunlar, şunları alalım. Evet. Ee, bu arada level yükselince bize saldıranlar daha çok oluyor. altıncı leveliz. Bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Kaç tane savaş yaptık? Ee, üç tane burada yaptık. dört tane savaş yaptık. Ee, bu video bayağı savaş şeyden oldu. Savaş yönünden oldu. Bu videoda daha çok savaş izlemiş oldunuz. Öbür videoda genellikle inşa e, şey gördük. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Olduğu gibi like tuşunu parçalamayı unutmayın. Ve özellikle de Heyon kanalına abone olmayı unutmayın. Öbür videoda, yani altıncı bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.